Evet Mehmet Ali abi, çok teşekkür ediyorum ev sahipliğiniz için. Hani Bursa'ya gelip tekrar Bursa'da hizmet etmek, Bursa basın sektöründe hizmet etmek e, hakikaten bizim için de bir e, gurur vesilesi. Önceki görev dönemimizde e, Bursa'da edindiğimiz tecrübeleri Diyarbakır'daki görev yerimizde Mardin, Batman, Siirt, Şırnak, Muş ve Bingöl'de e, aktardık. E, oralarda hizmet etme imkanı bulduk. Tekrar e, Bursa'ya gelmiş olmaktan e, çok mutluyum. Sağ olun, siz de e, ziyaret ettiniz. Bunu bir lütfen iade-i ziyaret olarak kabul edin. Biz zaten her gün sizlerle iletişim halindeyiz.
Evet.
Olay Gazetesi'nin e, Bursa'daki değerini ve e, tüm Türkiye'deki özgül ağırlığını görev yaptığım yerde de net hissettik. Hakikaten bu tarz e, marka kurumlarımız e, ne kadar farkındasınız bilmiyorum ama bir e, öncü rol oynuyor, bir e, rol modellik yapıyor. Pek çok yerde e, bunu müşahede etmiş olduk. Hatta isminizi kullanan birçok ilde, neredeyse her ilde bir e, Olay gazetesi var.
Gazete olay var. <laughs>
E, bu övünç vesilesi. E, tabii yeni bir sürece de girmiş olduk. bir Nisan itibariyle resmi ilanların e, yayın mecrası internet de dahil olmuş oldu. İnternet haber sitelerimiz de artık her, her biri birer süreli yayın haline gelmiş oldu. Bu manada da e, hem Olay Gazetesi'nin hem Olay nokta com nokta tr'nin ciddi bir tecrübesi var. Yıllardan beri e, dijital dünyada da yatırımlarınızı biliyoruz. Bu yatırımlar sayesinde e, şu anda resmi ilanlarımızı e, Olay nokta com nokta tr'de de e, okuyuculara buluşturuyoruz. Yeni bir alan açılmış oldu. Burada yeni istihdam oluşmuş oldu. E, resmi ilanların internette de yayınlanması sürecinde Genel Müdürümüz Sayın e, Cavit Erkılınç Bey'in çok ciddi emeklerinin olduğunu biliyorum. Günlerce mecliste yasalaşma süreci içerisinde yoğun mesailer e, kat edildi, çabalar ortaya konuldu. Özellikle yine e, Sayın Genel Müdürümüzün resmi ilan fiyat tarifesi içinde bulunduğumuz ekonomik e, durumlar göz önünde bulundurulduğunda yüzde yüzlük bir zam oldu. Bu e, Bursa'mız gibi e, emek yoğun e, bir fiil gazetecilik faaliyetinin yürütüldüğü şehirlerde adeta bir can suyu oldu. Bu manada ben e, Genel Müdürümüze de sektörümüz adına teşekkür ediyorum. Burada e, yeni dönemde, yeni görev süremiz içerisinde Tüm kamu kurum ve kuruluşlarıyla iyi ilişkiler içerisinde olacağız. Sayın Valimizle Mardin'de birlikte görev yapıyorduk. Özellikle bir resmi ilan genelgesi e, konusunda Sayın Valimizden bir talebimiz olacak önümüzdeki günlerde. Bu da olası e, kayıp kaçak ilanlarımızın önüne geçmemizi sağlayacak. Yine e, İcra İflas Kanunu gereği yayınlanması zorunlu ilanlarımız önemli bir ölçek oluşturuyor malumunuz. İcra müdürlerimizle görüşmelerimiz oldu. Sağ olsunlar onlar ziyarete geldiler. Biz onları tekrar iade ziyarette bulunup e, karşılıklı iyi ilişkiler içerisinde Bursa'mızın resmi ilan hacmini arttırmak için e, bir çaba ortaya koymaya devam edeceğiz. Resmi ilanın yanı sıra e, Mehmet Ali Bey biliyorsunuz resmi reklamlar da kanun gereği kurumumuz aracılığıyla yayınlatılmak durumunda. Bununla ilgili de e, burada kamu kurum ve kuruluşlarımızla, belediyelerimizle e, iyi ilişkilerimiz var. E, tamamıyla görüşmelerimizi e, öteden beri yapıyorduk. E, yine yaptık. Önümüzdeki iki bin yirmi dört yılı içerisinde de sektöre e, kamu kurum ve kuruluşlarımızın hem resmi ilan yoluyla hem de resmi reklam yoluyla desteklerinin artarak devam edeceğini düşünüyorum. Ben hani sizleri tekrar görmekten, sizinle birlikte aynı mesaiyi harcıyoruz. Belki biz masanın öbür tarafındayız, siz bu tarafındasınız. Sizin de, sizlerle birlikte çalışmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Çok teşekkür ediyorum şahsınızda tüm ekibinize.